Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aksoy. Bugünkü videomuzda Facebook hesabımıza otomatik olarak bağlanmayı göreceğiz. Şimdi bir Facebook sayfasını açtığımızda ilk başta tabii bir Facebook hesabımızın var olduğunu, kullanıcı adımızın, daha doğrusu bir e-posta adresimizin ve ona bağlı şifremizin var olduğunu kabul ediyoruz. Şimdi giriş yapabilmek için iki temel bilgiye gerek var. E-posta veya telefon, nasıl tanımladıysanız ve buna karşılık verdiğiniz şifre. Bir de tabii bunları aktive etmek için giriş yap butonuna basılması lazım. Şimdi bu yüzden bu üç elemanın, iki giriş kutusunun, iki input kutusunun ve bir butonun temel erişim bilgilerine ihtiyacımız var. Burada Facebook'la bağlandığımız için Chrome sürücüsünü tercih ediyoruz. Aslında başka bir sürücü de kullanabiliriz ama Chrome ile yapıyoruz bu çalışmamızı. O yüzden söz konusu elemanların, bizim kullanacağımız elemanların incelemesini de Chrome üzerinden yapıyoruz. Buna dikkat edelim. Şimdi birinci kutu e-posta veya telefon. Kutunun üzerine geldim. Sağ mouse işaretçisiyle sağ tuşa tıkladım. İncele seçeneği, inceleyi tıklıyorum. Ekranın sağ tarafında yeni bir pencere açıldı. Burada dikkat edin, bir input tanımı var. Input'un type değeri email, class input text, name email, ID email. Bize burada ID lazım. Bunu bir not alıyoruz. Bu kutucuğun ID değeri email olarak sisteme kayıtlı. Yani Facebook burada bu kutucuğa ID değeri olarak e-mail vermiş. Kapattık bunu. Birinci kutumuz tamam. İkinci kutumuza, şifre kutumuza geldik. Yine sağ tuş, yine incele. Burada dikkat ederseniz gene input alanı type password, name pass, ID pass. Bize gene ID lazım. ID'si de pass. PASS. Kapattık tekrar. Dolayısıyla iki kutucuğun temel bilgilerine ulaştık. Şimdi bir de butonunkine bakalım. Yine butonun üstüne geldim. Sağ tuş tıklıyorum. İncele dedim.
Bu sefer tabi input alanı değil, bir label söz konusu. Buradan bakıyoruz, ID'si, bu label'ın ID'si login buton. Dolayısıyla bize gerekli olan 3 bilgiye de sahip olduk. Kapatıyorum. Şimdilik burayla işimiz bitti. Evet. Gelelim kodlarımıza. Facebook diye bir sınıf tanımlıyoruz. Class Facebook. Init işlemleri, başlatma işlemleri. Burada self driver, yani bu sınıf için driver olarak WebDriver Chrome. Chrome'un adresi de C WebDrivers Chrome Driver Exe olarak verdik. Nereye bağlanacağımızı da burada tanımlıyoruz. www.facebook.com ve login işlemini de buradan başlatıyoruz. Login nasıl olacak? Driver tanımlamıştık yukarıda. Self driver Chrome olarak. Username neyse bizim kullanacağımız username, buraya onu yazıyoruz. Parolamızı burada ben görünmesin diye X verdim ama siz buraya doğru olanını yazacaksınız. E-mail ID, daha önce o kutucuklara bakarken e-mail olduğunu görmüştük. Password kutucuğunun, şifre kutucuğunun ID'si pass ve butonun label ID'si de login buton idi. Ayrıca ona bakmadık ama aktif Facebook sayfasının en başında sol üst köşede görülen logonun class adı da _48PW'dur. Bunu da o sayfanın açılıp açılmadığını kontrol için kullanacağız. Şimdi email box, WebDriver ve burada bir girdiğimiz değerlerin yanıtının alınmasını beklemek için bu fonksiyonları burada tanımlıyoruz. WebDriver wait, driver on maksimum bekleme süresidir. Until lambda, lambda biliyorsunuz isimsiz fonksiyon. Driver find element by ID, ID'sine göre email ID yani nedir? E-mail'di. E-mail ID'si e-mail olan elemanı bul ve bunun dönüşünü bekle diyoruz. Aynı şeyi password kutucuğu için ve login butonu için yapıyoruz. Dolayısıyla sayfanın tam olarak yüklenmesi lazım ki bu işlemler devreye girebilsin.
Selenium bize click imkanı da veriyordu. O yüzden email box elemanını bulduğu, bu nesneyi bulduğu zaman click yapıyoruz üzerine. Yani fokusu bu elemanın üzerine alıyoruz. Email box clear ile eğer içinde bir şey varsa onu temizliyoruz. Email box send keys username. Username'imizi burada vermiştik. Bunun sanki klavyeden giriyormuş gibi bu kutucuğa aktarıyoruz. Aynı işlemleri Passbox'ta yapıyoruz. Passbox click, Passbox clear, yani fokusu oraya aktardık. İçindekileri varsa temizledik ve password değerini de buraya aktardık. Son aşamada login buton click. Dolayısıyla kullanıcı adını ve parolayı verdik ve giriş butonuna tıkladık. Burada ise şuradaki logo class -48PW bu sınıf değerine sahip olan logoya erişip erişemediğimizi görüyoruz. Eğer eriştiysek doğru sayfa açıldı demektir. Eğer bir problem varsa zaten buraya erişemeyeceğiz ve 10 saniye içinde bir timeout elde edeceğiz. Evet, kodlarımızı çalıştıralım. Sağ tuş yaptım. Evet, sayfamız geldi. Bilgilerimiz girdi. Evet. Tamam. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde, çok hızlı bir şekilde Facebook sayfamıza eriştik. Bu kadar. Eğer isterseniz ve birden fazla Facebook hesabınız varsa küçük bir programcık hazırlayıp istediğiniz hesap üzerinden Facebook'a bağlanmayı çok kolay bir şekilde sağlayabilirsiniz. Elbette bunu komut moduyla yapmak yerine küçük bir masaüstü uygulaması daha kullanışlı olacaktır. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.